Volkan Bey ilk teslimata yola çıkıyor.
Uğurlar olsun. Evet arkadaşlar. Bu şekilde bir ilk günümüz olmuş oldu. Hamdolsun. Sizinle bununla ilgili birçok video çekmiş olacağız. Bizi takipte kalın. kaliteiste.com olarak sizlere hizmette sınır tanımıyoruz. Halil İbrahim Ataseven kanalımızda da bu yayınlarda bulacaksınız. Evet. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Hayırlı günler dileriz. Evet. Volkan Bey ilk teslimatımızdan gelmiş oldu. Bereketli olsun. Evet. Volkan Bey'den yorumlar alalım.
Şimdi eğri eğri doğruya doğru arkadaşlar. Şöyle söyleyebilirim. Yani dünyası farklı ya.
Evet.
Yani bakın Yük Hector kullanıyorum. Regal Raptor'a göre birkaç gömlek üstte diye tabir ettiğim bir elektrikli basit bir araçtı. Arkadaşlar hani şu küçük tümsekler var ya, onlardan geçerken yani inanılmaz sallanıyorsun. Bütün süspansiyon emiyor arkadaşlar. Otomobildeki kadar bakın yani ne eksik ne fazla, otomobilde gittiğimiz gibi.
Evet.
Sadece van olduğu için tabii ufak tefek sallanmaları şey yapıyorsun.
Muhakkak olacak. Muhakkak olacak.
O da içeride eşya olursa, eşya olmasa o sallanmayı da duymayacaksın arkadaşlar.
Tabii.
Ve şunu söyleyebilirim. Allah'ım nazardan korusun. Yani ben van bir araba normalde bakmam. Yani kapalı kasa bir arabanın neyine bakacağım dersin.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar hangi sokağa dönsem insanlar kafasını çevirip çevirip bakıyor.
Evet. Merak ediyorlar şimdi.
Gelirken bu ne diyor? Yani bayanlar konuşuyorlar.
Tabii.
Yani hiç bayanların ilgisini çeken bilmiyorum.
Tabii. Tabii.
Arkadaşlar
Çünkü Türkiye'de bir tane var. Hani Gaziantep'i bıraktık.
yani Allah'ım esirgesin. Yani arkadaşlar gerçekten Jinma bence bu işi çok iyi bir noktaya getirmiş.
<laughs>
Umut ediyorum ki otomobilleri de gelir buraya. Hatta umut ediyorum ki otomobilden de bir tane alırız İbrahim Bey.
Evet inşallah.
J2'den de bir tane biz alırız.
İnşallah.
Yani inan bana
Hatta ben daha ötesine gideyim. İnşallah distribütörü de biz oluruz.
bravo. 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 Yani gerçekten bravo.
<laughs>
Şimdi kurcalamak istiyorum, denemek istiyorum.
Evet.
Lütfen bana müsaade edin.
Tamam peki.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Müsaade etseniz görüşürüz.
Evet arkadaşlar, sıcak sıcak size hemen göstereyim, su alayım. Arkadaşlar aracımız şu an 217 kilometre oldu. Volkan Bey hemen bir teslimat yaptı geldi. Onun haricinde zaten test amacıyla yapılmış bir kilometreydi. Aracımız 0 kilometre aldığımız bir araç. Volkan Bey en çok sevdiği noktalardan bir tanesini söyledi bana. Abi dedi, sinyali yakıyorsun dedi.
Evet.
Bakın sinyal yanıyor. Tekrar dedi direksiyon dedi.
Mesela döndük.
Döndüm dedi. Tık yaptı.
Bakın bitti otur.
Tekrar öbür taraf araba gibi dedi. Kendi otomatik söndürüyor dedi. Ve bu çok kolaylık bir özellik. Selektörü dedi şu şekilde yapabiliyorsun dedi abi dedi.
Aynen. Bir de kendine çekiyorsun.
Evet, kendi çektiğin zaman selektör yapabiliyorsun dedi.
Aynen.
Hatta o selektörü de ben şöyle göstereyim size arkadaşlar. Evet. Hatta <laughs> böyle yaptığım zaman sanki şu polis arabalarındaki şey gibi oluyor. <laughs> Evet.
Çakarlar gibi oluyor.
Evet, şakalar gibi oluyor. Arkadaşlar en büyük özelliklerinden bir tanesi, sözünü bölüyorum Volkan.
Bir de evet, estağfurullah.
Akünün sıcaklığını da burada görebiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet, şurada gösteriyor arkadaşlar 56 derece diyor.
Harika bir özellik. Bakın 56 derece olarak gösteriyor.
30'a düşüyor, 40'a çıkıyor.
Şurada voltajı hem analog olarak gösteriyor bize, hem de şurada 66 volt olarak bakın burada bize gösteriyor.
Birebir aynı 66 volt.
Aynen. Şurada da yaptığınız devir sayacını size manuel olarak göstermiş oluyor.
Şöyle yani aynen.
Evet.
Yani bence o işte ne kadar power kullanırsan onu gösteriyor.
Tabii. O yükseliyor, değil mi?
Tabii ne kadar.
Tabii.
Ve bu arada arkadaşlar 45 kilometre hız gösteriyordu ya.
Evet.
Değil değil.
Hadi ya.
Vallahi gidiyorsun.
<laughs> Süper.
Yani 50'yi gördüm gidiyor.
Süper, süper.
50'yi gördüm gidiyor arkadaşlar.
Süper.
Bu Çinliler var ya 45 deyip beni kandırıyorlar.
Evet. Evet. Harika. Arkadaşlar bu araçla ilgili devam edecek.
Şunu bir basalım bakalım bir.
Tabii bakalım tabii. Çalıştır. O arkadaşlar fan hemen çalıştı.
Oo, şuraya bak.
Evet. Klimayı da açar mısın Volkan Bey?
Bir dakika. Bir şurada ne bu şimdi?
Bence o bir şey çeviriyor. Bak orada ok işareti var. Bak orada bir küçük ok işareti var.
Evet.
Sağ ve sol.
Şimdi burası soğuk, ona bakacağım.
Evet. Sen bir AC'ye bas Volkan Bey.
AC'ye de bastım.
Evet.
Oo, bir bak bir devirde bir şey çekti bak, bir devir geldi yani, anladın mı?
Oo. Aynen. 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 Süper. Zaten arkadaşlar bu araç tamamen otomobil tarzında yapılmış bir araç. Her türlü konfor yapılmış. Ve aldığımız araç en full modeli. Yani bunun daha üstü, daha üst paketi yok. En dolu paketi olan bu araç. Volkan Bey şurada siz şey demiştiniz.
Şu anda buz gibi. Şu anda buz gibi.
Şu an buz gibi mi?
Buz gibi şu anda evim.
Ha şu an klima evet. Şu an buzda. Peki ısıtma nerede?
Buz gibi. Isıtmayı işte şurası herhalde.
Tamam. Bir de ısıtma çevirelim. Bakalım bir de anlayalım. Veya tam tersine yap ısıtmayı. Belki.
Şimdi bir bakacağım.
Tamam. Arkadaşlar biz de sizin gibi yeni yeni tanıyoruz aracı. Tanıdıkça sizlerle bu işleri paylaşacağız. Volkan Bey şunu soracaktım sana. Şu acil durumda yolda devre artırmak için çekeceğiz değil mi? Onu demiştiniz.
Ben öyle biliyorum benim.
Evet.
Hani ben de bilmiyorum.
Evet. Şurada da başka bir olay var.
Şurayı bilmiyorum.
1-0 olayı var. 1'de şu an bu. Evet. Arkada
Acaba süspansiyon mu öyle gidiyor?
öğreniriz. Onları da öğreniriz. Evet.
Bizimle görüşen Çinli Boris Bey'imize sorarız. Boris Bey sağ olsun yardımcı oluyordu. Ondan bilgileri sorarız. PTC de olabilir Volkan. PTC ısıtıcı olabilir. O PTC'yi tıkla. Altta PTC var. O ısıtıcı olabilir.
Neyse onun sonra bir şu neymiş?
Evet, sonra onu test ederiz.
Buna bakalım.
O da arka şey gözüküyor.
Bak yandı mı bir şey?
Bir dakika bakıyorum. Bir saniye. Yak Volkan. Yaktın mı?
Normalde basıyorum ama abi.
Yanan bir şey yok normalde.
Acaba önde mi abi?
Efendim?
Önde bir şey mi acaba? Öndeki önle alakalı bir şey mi?
Bakalım. Bakalım. Bas şimdi. Yok, önle alakalı olan bir şey değil. Ya ben gözümle bir şey fark edemiyorum. Evet arkadaşlar. Dediğimiz gibi biz bunları deneyeceğiz. Tek tek size anlatacağız. Sizle beraber çözmüş olacağız. Bizi takipte kalın arkadaşlar.